ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Onlara Allah tarafından ellerindeki Tevrat'ı tasdik eden bir kitap gönderildiği zaman, daha önce kafirlere karşı zafer kazanmak için ahir zaman peygamberi hakkı için diye dua ettikleri halde, evet, o tanıyıp bekledikleri peygamber kendilerine gelince onu inkar ettiler. Bu sebeple Allah'ın laneti de kafirlerin boynuna olsun. Kur'an'ın Tevrat'ı tasdiki, 1. Allah'a, peygamberlere, meleklere, ahirete, kadere iman gibi Tevrat'ta yer alan din esaslarını vurgulaması. 2. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle Tevrat'ta son peygamberin geleceğine dair yer alan haberlerin gerçekliğini fiilen ispatlaması tarzında olur. Yahudilerin kendi kitaplarındaki bilgilere dayanarak yakında gelecek bir peygamber bekledikleri Medine'de meşhurdu. Şu söz devamlı ağızlarındaydı. Şu putperestler biraz daha hükmetsinler bakalım. Peygamber geldiğinde onların hesabını göreceğiz. Fakat o gelince sırf ırkçılık sebebiyle ona düşman oldular.